45 yaşındayım. Metal işçisiyim. 19-20. yılındayım. Vardiyalı çalışıyoruz. Eşim de metal işçisi, ben de metal işçisiyim ve ülke koşullarından dolayı ters vardiya dönüp çalışıyoruz. Çocuklarımızı öyle büyüttük. Çünkü bu ülkede yaşamak maalesef çok zor artık. Yani ekonomik olarak her açıdan çok zor artık. İnsanca yaşam değerlerimizin hepsini elimizden aldılar. Öyle çalışıyoruz. Birimiz gidip birimiz geliyoruz. O da uzun süredir metal işçisi. Legrand'da 2007 yılında çalışmaya başladım. Çoğunluğu kadın işçilerin oluşturduğu bir fabrikaydı. Metal sektöründe bir fabrikaydı. Sendikalı bir iş yeri. Metal işçileri sendikalı bir iş yeri ama baş temsilci ve işveren tarafından sendikalı yapılan sözleşme sürecinde sonrasında yine baş temsilci ve işveren tarafından işten istifa ettirilen %80'i 90'ı kadınların oluşturduğu bir fabrikaydı. İlk toplu sözleşme döneminde yeni bir işçiydim. Arkadaşlar hani burada bir sıkıntı var. Sendikalılık böyle bir şey değil. İşveren ve baş temsilcinin yapması gereken bir süreç değil, kendinizin olması gereken bir süreç diye konuştuk. Ama yeni işçi olduğum için çok fazla üzerine konuşamadık. Sözleşme süreci geldi zaten. İkinci sözleşme sürecinde biraz daha eski bir işçi oldum ve işçilerle bağımız kuvvetlendi. Vardiya amirini, işte amirleri görünce ödleri kopan işçiler cesaret gördüler. Karşıda durulabiliyormuş mesela, hiç onlara sorulmadan mesailere bırakılıyordu işçiler. İsimleri yazılıyordu, kalıyorlardı. Kimse itiraz etmiyordu. Benim adımı yazdıklarında adımı silip gidiyordum. Yani buradan biraz cesaret almaya başladılar. Tekrar sendikalaşma çalışması yaptık. Sendikalı bir iş yerinde sendikalaşma çalışması yaptık. Üçüncü toplu sözleşme döneminde biz oradaki kadın işçilerin %90'ını tekrar örgütledik. Yani bu işçiler ilk defa kendi istekleriyle sendikaya gidip biz sendikalı olmak istiyoruz dediler. Cesaretleri arttı işte o hareketlerden sonra. Tepki de verebiliyormuş işçiler. Aslında bir şey de olmuyormuş. Sessiz kalmamakta fayda varmış diyerek.
Örgütlü işçiler yenilmezler.
Önce güven duymaya başladılar işçiler. Yani o birbirleriyle rekabet halinde, işçilerin hepsi birbirleriyle rekabet halinde. Çünkü onu istiyor işveren. Yani daha çok sayı olsun, verimlilik artsın. Birbirleriyle yarıştırılıyorlardı. Biraz bunun önüne geçtik ilk süreçte. Yani hani bu size zarar sadece. İşveren kendi karını arttırıyor. O sayıları arttırma meselesini durdurduk öncesinde. Kimse kimseyle yarışmadı. Buradan biraz daha cesaretlendiler işçiler. Sonra yan yana gelmeyi, yani dışarılarda daha sık yan yana gelmeye başladık. O bağı arttırmak için. İşte mesai süreçlerinde ya da vardiya amirleri tehdit ettiğinde hani artık yan yana durabiliyorduk. Zorlamıyorlardı mesailerde. Mesailer konusunda önce ses çıkarmaya başladık. Hani isteğimiz dışında kalmamaya başladı işçiler de. İtiraz etmeye başladılar. Öyle tamam hemen kalıyoruz diyen işçiler gitti yerlerine, yok biz kalmıyoruz, yoruluyoruz diyen işçiler gelmeye başladı. Öncesinde mesela şey diyordu baş temsilci, patron bu 3 de verir, 0 da verir, siz ne karışıyorsunuz diyordu. İşçiler artık itiraz etmeye başladı. Hani emeğimizi çalıyor, hiçbir şey vermiyor bize diyerek. Üçüncü toplu sözleşme döneminde çok iyi bir sözleşme yaşadık. Legrand'ın tarihi boyunca olmamış bir sözleşme. %20'lere varan bir toplu sözleşme süreci geçirdiler ve bir sürü hak aldılar.
Ekmek yoksa anlaşma da yok.
Çünkü müdahale ettiler yani sözleşmeye. Bu hakları da istiyoruz. Ses çıkarmaya başladılar artık. Yani o sinen, korkan, tek başlarına hiç olan, aslında yan yana geldiklerinde ne kadar güçlü olduğunu gören kadın işçiler bunun farkına vardılar. Müdahale ettiler. Ses çıkarmak aslında hak almanın başlangıcı yani. Bulunduğun koşulları değiştirmeye çalışmak. Sözleşme sürecinde müdahale ettiler. Yani mesela doğum sonrası 6 aylıkken başlatıyordu işveren. Bunun bir seneye çıkmasını istediler. Çocuklarımızın yanında kalmak istiyoruz dediler. Bunu talep ettiler. Bunu sözleşmede geçirdiler. Mesaileri 16 saat çalıştırılıyorduk çoğu zaman ve hiçbir şekilde itiraz yoktu. Bunun karşısında durdular. Artık 16 saat çalıştırılmak istemiyoruz diye bunu sözleşmeye soktular. Küfürler, hakaretler, tehditler odalara çekilip onların önünde durabildiler. Güçlerinin farkına vardılar.
Sefalet ücreti istemiyoruz.
O korktukları işveren temsilcisi, yani kendi temsilcileri aslında asla seçim yapılmıyordu. Türk Metal'deki gibi atama yapılıyordu. Biz sandık istiyoruz deyip değiştirme kararını yaptılar. Yani hani bunu gündeme getirdiler ve sandık kuruldu yıllar sonra Legrand'da. Sonrasında işte benim aday olmamı beklerken çıkışımı verdiler. O süreçte mesela işi bırakacağız, arkadaşımız oradayken biz çalışmak istemiyoruz diyecek duruma, pozisyona gelmişlerdi artık. Güçlerinin gerçekten farkına vardılar. Yani biz de çalışmayacağız, biz de bırakacağız. Oradayken çalışmak istemiyoruz, bu temsilciyi de istemiyoruz diyecek noktaya gelmişlerdi. Kapı önünde durmaya başladıktan sonra zaten benim oradaki durma amacım hem içerideki işçilerin hala yani onlara cesaret verebilecek gücü görmelerini istedim. Hem de işveren temsilcisi, sendikaya yakışmayacak bir insanın orada durmasını da istemiyorduk artık. Orada durmanın asıl amacı oydu ve işveren temsilcisi istifa etmek zorunda kaldı. Görevinden uzaklaştırıldı. Bu da onlar için en büyük kazanım oldu. Temsilci, solcu, kendisine müdahale eden işçileri çıkarttırıyordu patronla birlikte olup. Benden önce de iki arkadaş çıkarttı. Biraz daha önce işçileri yine ona karşı duran. O süreçte de onu aday göstermediler. Mecburen yani sendika sıkıştı. Tamam göstermeyeceğiz arkadaşlar deyip işçiler de başka bir aday çıkarttılar. Demek ki mücadele edince kazanılıyormuş. Size zorbalık yapan bir işveren temsilcisini yan yana gelince uzaklaştırabiliyor musunuz?
Örgütlü işçiler yenilmezler.
Yani bugün çok uzun zaman ben Birleşik Metal İş'in olduğu fabrikalarda çalıştım. Şimdi Türk Metal'in olduğu bir fabrikada çalışıyorum. Aslında baktığımızda o geçmişte yan yana durup birlikte şalter kapatan işçi profilinin yerine daha da sönümlenen, korkak, ürkek, patron için sayıları arttırmaya, birbirlerinin arkasından iş çeviren işler haline dönüştürülmeye çalışılan bir süreçteyiz. Maalesef ki böyle. Ama Çok da başarılı değiller. Aslında bir yandan da hani bir kıpırdama gördüğünde işçiler tekrar o eski güçlerini yan yana gelince ne kadar örgütlü olunca ne kadar güçlü olduklarının farkına vardıkları bir süreç de görüyorlar. Yani bugün Gebze'de birçok fabrikada yaşadık. Metal işçileri aylara varan direniş gerçekleştirdiler toplu sözleşme süreçlerinde. Yani birçok fabrikada aslında yani o kıvılcımı bekliyorlar. Aslında kıvılcım kendi ellerinde ama onu bekliyorlar. Yani keşke örgütlü güçlerinin ne kadar güzel bir şey olduğunu tekrar farkına varsalar. O geçmişten gelen mücadeleci ruhlarını tekrar yani farkına varıp o şalter kapattıkları günleri tekrar yaşasalar.